Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Toros'umuza bugünden itibaren başlamak istedik arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim Toros'un. Cam filmlerinden başlayacağız. Şöyle boşta hepsi zaten. Biz bir denemek amaçlı arkaya çektik. Tamam abi. Denemek amaçlı arkaya çektik şu şekilde. Üstteki aynalı filmimizi ellemedik çünkü güzel duruyordu, hoş duruyordu. Hiçbir şekilde ellemedik. Sadece alt kısmına çektik. Şöyle göstereyim. Amatörce, profesyonelce değil tabi. Şimdi yanlara geçtik arkadaşlar. Ee, bu iki ön iki camı çekeyim. Burayı ben çekeyim. Dıştan ölçü almak için dışarı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kenarlarını kesiyoruz güzelce. Hani dıştan ölçüsünü alıp iç kısımdan yapıştırıyoruz zaten amatör bir şekilde. Yani profesyonel değil, onu baştan söyleyelim. Şimdi bu iki cama çektikten sonra arkadaşlar ben diğer tarafa geçtiğim zaman nasıl çektiğimi oradan göstereceğim. Sonrasında cam rüzgarlıklarımızı takacağız. Aynalarımızı da takacağız. Yeni model aynalarımızı takacağız bu aracımıza. Şimdilik bugünlük bu işlemi bitireceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Cam filmsiz, aynasız, e, cam rüzgarlıksız nasıl duruyor? Şöyle göstereyim. Bir de çektikten sonra, bittikten sonra tabii ki dolanını gösteririz. Arasındaki farka siz karar verirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kış ayında e, film çekilir mi? Çekilir arkadaşlar. Yani bunu herkes yapar. Kolay bir şey, basit bir şey. Bakın bak burada şöyle göstereyim ben size. Camın dışındaki çizikler var arkadaşlar. Camın çizinde aşırı derecede çizikler var. Şöyle yapayım ki ışık vurmasın. Şöyle göstereyim şöyle. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Şimdi dediğim gibi e, yan camları çekeceğiz. Arkadaşlar cam filmi çekmeden önce camınızın iç kısmında hani böyle talaş parçası falan var mı? Bir kontrol edin. Neyle kontrol edin? E, kazıyacakla mesela e, şeyle, jiletle kontrol edin. Eğer bir parça falan varsa jilet zaten onu kazır düşürür. O şekilde camı içten ve dıştan güzelce silip bu şekilde dıştan ölçüsünü alıp iç kısmından yapıştırabilirsiniz. Diğer tarafta e, bir arka camla bir ön cama nasıl çekilir onu göstereceğim. Arka cam zaten bunun oval olmadığı için basit, düz bir şekilde hemen yapabilirsiniz. Yani komple bir boyu şu şundan alırsanız arkadaşlar cam filmini bir bir tanesi yani bir şeyi alt parça koymadan tek bir şekilde çekebilirsiniz. Daha önce de yapmışlığım var zaten. Şimdi buradan ben bir ölçüyü alayım, ondan sonra devam edelim. Dediğim gibi bu tarafa da yine aynı şekilde kestik arkadaşlar. Bu şekilde e, altına cam sil, ben cam sille çekiyorum. Cam sille çekerek yine söylüyorum, profesyonelce değil, amatörce. Kendiniz de yani iki yüz elli üç yüz milyon vereceğinize bu şekilde de çekebilirsiniz. Şimdi şöyle dışarıdan güzel, ne kadar güzel oturtursanız içeriye o kadar uğraşmadan takarsınız içeride. Şu şekilde fazlalıklarını kenarlarından oturturarak Şöyle kesiyor. Fazlalıkları kesmeden de oturtturmaya çalışırsanız oturmaz. Köşelerde köpürcük kalır. Baloncuk kalır. Böyle söyleyeyim. Bu şekilde camın yüzeyine ne kadar düzgün bir şekilde kenarlarda baloncuk olmadan yapışırsa iç kısmından da hiç uğraşmadan yaparsınız. Şuradan keseceğiniz fazla pay, şuradan ölçümünü alın, şöyle köşeleyin, şöyle kesin arkadaşlar. Çünkü şu uzun payı üst kısma girer. Şuradan dibinden keserseniz üstü açık kalır, altı da açık kalır. Bu şekilde fazla bıraktık ki camın şu üst kısmına, yani camın içine giren kısmına ve alt kısma biraz girsin diye. Tabi ölçüyü alırken de yönüne de bakın. Yapışma yönüne ters bir şekilde yaparsanız yine yapıştıramazsınız. Böyle. Şu yapışma kısmı her zaman dışta kalacak, dışarıdan ölçü alırken.
Şimdi cam sil. Yine söyleyeyim. Bunu kullanmak, bunu kullanmaktaki amaç zaten cam sili kullanmaktaki amaç cam filmini sağa sola kaydırıp
Su ver ver onu ver.
güzel bir şekilde oturmasını sağlamak. Yine diyorum arkadaşlar, baştan da söyledim. Biz profesyonelce profesyonel bir filmci değiliz. Sadece amatörce. Niye mi çekiyor? iki yüz milyon diyorlar cam filmini çekmiyor da o yüzden. Herkesin bütçesi kurtarmıyor iki yüz milyon bir cam filmine verme. Sadece işçiliğe, cam filmi hariç.
Şunlar da, şunlar da aynalarımız. Dikiz aynalarımız. Onları da aldık.
Bu şekilde ilk önce üstleri yavaşça bastırıp sonra iyi bir şekilde bastırıp
Bunu da baban nerede?
Aa oraya koy.
Nerede?
Aa şuraya koy işte. Bana yok mu onlar?
Geliyor.
Bana yok mu onlar?
Yok, kendim aldım geldim.
Bana yok mu onlar? Bana da versenize. Uğur abi.
Yok abi saydı geliyor artık, eskisi gibi değil.
Uğur abi.
Eskiden bol geliyormuş.
Uğur abi.
Yok orta sana ufak yok ki. Bana en fazla bana bile bol geliyor.
Tamam dostum.
Small vermiyorlar. O neymiş? M mi?
Ben de en iyisini alırım arkadaş.
M. Ya ben de dedim dedim gibi var.
Oo tulum ne? Tulum mu? Bakayım hele. Patron mu?
Ve pantolon alt takım üst.
Bakayım hele. Ne tulum lan o da?
Ne oldu lan ya?
Parçacıdadır abi.
Sadık Bey buralarda.
He he parçacıdır. Ben meşgulüm abi şimdi. Meşgulüm abi şimdi. He.
Filmden mi çekiyor?
Bu kanalda her şey var.
Nereden öğrendin sen film çekmeyi?
Filmden tut tamire.
tamirden tut modifiyeye.
La filmi nereden öğrendin ya?
He. Oo, biz yaparız.
Ben de çektim la bizim arabaya.
Şu şekilde üstü tamamladıktan sonra şu fazlalıkları jiletle güzelce alacağız arkadaşlar. Sonra şeyi kaldıracağız.
Dalton o üşüdür ama yazın gel.
Pantul, pantul var mı lan? O bana göre tamam, onu ben giyeyim.
Ya.
Vallahi.
Çekme. Çekme. Onu keser ki.
Çek be. Kesmez.
Yine bak yine.
Bakayım öyle. Bana da sen niye small vermiyorlar?
Kalite oğlum kalite. Atiker'de kalite.
Niye small vermiyorlar?
Evet arkadaşlar, Atiker Atik Fest takıyoruz bu arada.
Reklamını yapma.
Ben Uğur Atiker.
Reklam yapma. <laughs> Keser ki burayı.
Uğur. Uğur.
B R C'de takıyoruz.
Uğur hadi. Hadi dükkanına hadi anam.
B R C Konfor.
Hadi.
Uğur B R C.
Hadi. Tamam. Pantolon hangi beden lan abi?
Malik Ferdi'den istesene bir tane yelek.
Ya. Yok bir de beleşe koy, beleşe koyacak burada.
Lan yok, ben üşüyorum ya. Ben dışarıda kaldığım için.
Baba şeyin geldi, yelek geldi.
Sadık Usta o yelek sana olmaz da. Tam bana göre.
Aa getirdi Uğur abi.
Yelek diyor geldi de sana olmaz ki, o küçük lan. Verir mi Malik istesek?
Varsa bir var.
Var. Varsa ver.
Bir iste bana verir mi?
Ama sen isteyecek. Şimdi Malik abi isteyecek, ondan sonra sen giyeceksin. O da olmaz.
Niye olmaz ki?
Şu şekilde camı kapattıktan sonra arkadaşlar, camını kapattık.
Olmaz. Fazlalık ne işe yarıyor? Başta oraya altına.
Tabii cam kapandıktan sonra bir iki üç gün kapalı kalacak. Niye diye yapışması lazım.
Öne de çıkacağız değil mi?
Tabii. Öbür tarafı çek, öbür tarafı çek, öbür tarafı göster bak.
Şu arkayı ilk önce yaptık arkadaşlar. Şöyle şekilde. Sonra şu camları yaptık. Önlü arkalı. Şöyle. Bir de şu ön camı yapacağız. İşte. Bir de şu tarafı yapacağız. Sonra rüzgarlıkları takacağız. Aynaları takacağız. Şunlar iptal olacak. Gidecek onlar.
Yok abi vermem ben. Bu şekilde filmi bitiriyoruz arkadaşlar. Ön cama da çekeceğim. Sonrasında cam rüzgarlıkları ve aynaları takarken devam edeceğiz. Cam filmlerini bitirdik. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şimdi yan aynaları değiştireceğiz. Sonrasında rüzgarlığımızı takacağız. Bu işlemimizi bitireceğiz. Yan aynaları nasıl takarız? Eski modelin zaten yüzünde bir tane kabı var. Bu şekilde. Yıldız burası. Düz de, düz olmaz gerçi. Yıldız tornavida getir.
Bu şekilde iki tane civatası var zaten arkadaşlar. Bezi getir, buranın yerinde sil bir.
Şu beyazı.
He he getirin. Tamam. Yeni model Toros aynası bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Biraz parmakla kaymış.
Şöyle. Hadi bak. Bir tane birini bir tak. Tamam. Tamam. Öbür tarafı da tak ondan sonra.
Öbür tarafı nasıl olacak?
Şu şekilde de dönebiliyor bu arada arkadaşlar. Yani diğer vidayı takmak için yüzde yüz döndürmeniz lazım. Yıldız tornavida getir. Yıldız tornavida getir. Şöyle gösterelim döndüğünü. Diğer tarafa da dönüyor.
Ben gidiyorum
Neyle gidiyor?
ya. Başka bir yere gidiyorum ben. Tamam.
Tamam. Biz.
Ee, ben yan tarafı kilitledim. Buraya gelirken getireceğim.
Tamam. Bu şekilde.
Amca hayırlı akşamlar.
Tamam. Sık bu tarafı da.
Tamam.
Tamam. Şeyini tak, plastiğini.
Aa, burada vidalar var mı zaten?
Bunlar orijinal vidası. O sonradan bozmuşlar. Akıllı vida atmışlar, yerini bozmuşlar. Yani onlar daha e, olmaz. Aslında şeyini bozmasaymışlar. İlk önce şu tırnağı oturtturacaksın arkasını. Bastır. Deliğine getir.
Şu, şunu.
He. Şimdi burayı.
Tamam, çıktı.
Hı. Burası şunu
Bastır.
Dur.
Şu şekilde cıvatalarında görünüşünü kapatmış olduk. Şimdi cam rüzgarlıklarına geçelim. Şu şekilde arkadaşlar çift taraflı bant var zaten. Kırmızıyı alıyoruz. Yerini ölçerek arkadan, önden. Tabii ki plastik bu arkadaşlar. Dökümünde hata olabilir. Mat değil bu arada. Onu da söyleyeyim şu şekilde. Dörtlü set almıştık zaten. Haberiniz vardı. Daha önceden tanıtımını yaptık. Bantı söküyoruz. Yine aynı şekilde ön camla hizalayarak. Böyle bastırmamın sebebi daha iyi yapsın diye. Şimdi işlemimizi bu şekilde bitirdik. Diğer tarafı zaten takmıştık arkadaşlar.
Ön cam.
Getir bak, bana bak. Diğer tarafı zaten takmıştık. Yani hazırlamıştık. Arabanın ilk çekmeden haliyle şimdiki halini siz de koyu film değil yasal film arkadaşlar. iki numara film aldık. Şu anda içeri e, dışarı karanlık. Hava karardı. Akşam üzeri yapıyoruz. Şöyle arkadan, yandan, şöyle ön taraftan göstereyim arkadaşlar. Daha güzel bir görünüş elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde sizler de kendiniz aracınıza e, bu yaptığım işlemleri uygulayabilir. Aracınızı daha şık gösterebilirsiniz. Bundan sonraki gelecek video kapı motorları ya da e, cam kaldırma. Yani ya da hepsi bir arada e, farklı farklı veyahut da part part da atabilirim arkadaşlar. Çünkü onlar çok uzun ve gün içerisinde falan olmazsa hani parti parti çekebildiğim kadarıyla nereye ne yapmanız lazım. Onlar detaylı bir şekilde gelecek. Biz aracımızı güzel bir şekilde hallettik. Tabi bunlar bittikten sonra Bu tanıttığım malzemeler bittikten sonra arkadaşlar performans arttırma, sonrasında dört. Tabi bu size bağlı arkadaşlar. Tamamen size bağlı. Performans arttırma, hidrolik direksiyon, sonra dört bijon falan böyle devam edeceğiz. Turboya kadar gideceğiz yavaş yavaş. Acele etmiyoruz. Şimdi turbo tak diyen arkadaşlar var. Turbo takmayla iş bitmiyor arkadaşlar bu araçlara. Turbo ayarlarsın, takarsın ama bunun yağlamasını güçlendirmen lazım. Soğutmasını güçlendirmen lazım. Frenlerini güçlendirmen lazım. Yani bunlar hepsi birbirine bağlıdır. Yakıtı daha güçlü bir şekilde e, devreye alman lazım. O yüzden dolayı turbo en son planda ve planlı olarak gidecek. Hidrolik direksiyonumuzu takarız. Ondan sonra en son turboya geçeriz. Tabi bu tamamen, yine diyorum, tamamen size bağlı. Bu şekilde arkadaşlar işlemimizi bitirdik. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler.